Geldim. Gökçe, Kerem, sessiz olun. Kerem yok ki. Oh no. Vatos gidiyor. <laughs> Evet orada. Bakın böyle.
Ayağını yere vurma. Aşağıda insanlar dinleniyor.
Yeter! Vatos. Ya onu izlemezler ya. Şifreye girmek zorundasın mecburen. Ay! Anne Gökçe senin telefonunu attı. Ne bakıyorsun? Niye gülüyorsun? Hiçbir şey görmüyorsun, tamam mı? Bip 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 cırmala. Bip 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 cırmala. Kediler cırmalayan. Hadi canım. Çeksene.
Alnına ne oldu senin be?
Bir şey olmadı.
Kızarmış, Elif'e sor. Ceyda'ya sor.
Bakayım. Aa evet. Kedi cırmalamış. Evet. Kedi pati çizgileri var. Evet öyle. Ya da taran. Bak bak asla telefonu alamazsın ha. Almayacağım zaten.
Hangi telefon alamazmış hanımefendi?
Annenin telefonu.
İstediği zaman alır, sana ne?
Hı.
Allah Allah. Elif'in de hakkı var her şeyde.
Almamaya da ama kabul ediyor.
Elif'in de hakkı var her şeyde. Sadece senin yok.
Nerede ben kabul Bozuldu. Onların hepsi.